Aa, belim. Belim tutuldu. Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Sabahtan beri video dışı şunun için çalışıyorum. İyi izleyin, göstereceğim. Ta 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 tam. İki saat oldu. Aa, bakayım. Arkadaşlar demeyi falan kastım. Aa bacım. Aa. Köpekliğim falan var işte. Duyup denemek istiyorum ya. Arkadaşlar burada şey falan var. Ben bir tane, iki tane köpeğimi yanıma alacağım. Arkadaşlar böyle de çıkamıyorum. Şuna saldır. Oğlum buna salayım.
Şöyle. Oğlum bak çıkamayayım. Git. Kapattım. Şimdi eve giyeceğiz arkadaşlar. Güzel olmuşsa alttan yorum atın. Sabahtan beri belim tutuldu kardeşim. Belimi tuttular. Resmen. Onun gibi bir şey oldum. Bak sana güveniyorum. Sen bundan baş edersin. Koala. Senin kadar bir şeyler zaten. Aferin. Aferin sen tavuk ister misin tavuk? Birazcık büyü. Hmm. Öpüşler resmen ya. Ee, arkadaşlar burada odun falan kastım. Burada yemeğim falan var. Bari karpuz alak da karpuz yiyelim. Karpuz isteyen. Yom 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 diyeceğim de. Arkadaşlar bunu göstermek için e, videoyu çektim. Aa, aa, belim. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.